Hoş geldiniz. Evet, liseleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün iki yayınımız var. İlkini gerçekleştiriyoruz. E, Maarif Koleji olarak da bilinen Kadıköy Anadolu Lisesi'ni konuşacağız. Bakalım hangi yüzdelik dilimden öğrenci alıyor, hangi öğretim programlarını uyguluyor. E, bunların hepsini bize kim anlatacak? Kadıköy Anadolu Lisesi Müdür Başyardımcısı Murat Esen anlatacak. Ve merak ettikleriniz, benim sorularım var. Sizler de buradan biliyorsunuz, her zaman için soru sorabiliyorsunuz. Bir bakalım acaba Murat Hoca geldi mi diye. Evet. Az kaldı değil mi? L G S sonuçlarının açıklanmasına da Aa, göremedik. Evet. Niye gitti? Bir görmüştüm. yirmi sekizinde takvimde belirtildiği gibi yirmi sekizinde açıklanmasını bekliyoruz. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. İyi akşamlar diliyorum size ve tüm velilerimize, öğrencilerimize.
İyi akşamlar diliyorum ben de. Evet, e, tam bu tercih dönemi, tercih dönemi başlayacak zaten. Muhtemelen bir Temmuz'da devlet için, e, devlet liseleri için tercih süreci de e, başlamış olacak. Onun öncesinde tabii ki e, bu e, sizlerin burada konuk olması, yayına katılması çok önemli. Ayrıca teşekkür ediyorum size de e, katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum size.
Evet, hemen başlayalım o zaman. Ee, yeni yerinize taşındınız, onu da konuşacağız ama şimdi kontenjanı konuşmak istiyorum ben önce. Ee, geçen sene otuz kişi artmış, yüz seksende iki yüz on olmuştu. Bu sene var mı bir değişiklik?
Ee, geçen yıl bildiğiniz gibi iki yüz on öğrenci aldık ama deprem felaketinden dolayı her sınıfa iki öğrenci de tanımlandı bize. iki yüz yirmi dörttü kontenjanımız. Bu sene sekiz sınıf iki yüz kırk öğrenci alacağız.
Bir otuz da artacak yani.
Evet, bir otuz daha artıyor.
Ama zaten iki yüz kırk değil miydi? Ben öyle hatırlarım e, Kadıköy Anadolu'nun.
Yani her sene değişiyor. iki bin iki bin yirmi birde üç yüz altı idi, iki bin yirmi birde yüz elli idi, daha sonra yüz seksen oldu.
Evet.
Geçen yıl iki yüz ondu, bu sene de iki yüz kırk öğrenci alacağız.
Yine otuz kişi olacak sınıf mevcutları.
Evet, sınıflarımız Milli Eğitim Yönetmeliğine göre otuz kişiyi geçemiyoruz.
Peki hazırlığı soracağım. Yani öğrenciler geçmek istiyor mu? Yoksa hazırlığı da okumak istiyorlar mı? Nedir genel görüntü?
Ee, hazırlık sınıfımızla beraber öğrenim sürü-, süremiz dört yıl artı bir de hazırlık sınıfı oluyoruz. Tabii isteyen öğrencilerimiz Okulumuza yerleştikten sonra belirlenen sınav takvimine göre hazırlık sınıfı yeterlilik sınavına girip Türk Dili Edebiyatı ve İngilizceden yetmiş puan alarak dokuzuncu sınıfa devam edebiliyorlar. Yalnız e, okul kültürü açısından ve öğrencilerin kendi akranlarıyla pedagojik olarak eğitim görmesini biz velilerimize tavsiye ediyoruz. Ama tamamen kararı onlara bırakıyoruz.
Tabii ki. Peki e, dil eğitimine biraz değinmek istiyorum. E, yani yirmi saat tamam haftada hazırlıkta ama e, acaba bunu değişik kurslarla ilerleyen sınıflarda da arttırmak mümkün olabiliyor mu?
Yani şöyle, Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın belirlenen hazırlık sınıfı bulunan Anadolu Liseleri haftalık ders çizelgesine göre hazırlık sınıfımızdaki öğrenciler yirmi saat İngilizce dersi görüyorlar. Bunun on dört saati main course olarak tanımlıyoruz. altı saatte skills dersleri. Orada skills derslerinde listening, speaking, reading, writing dersleri görüyorlar. Ee, hazırlık sınıfından sonra dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda da dörder saat İngilizce eğitimi alıyor öğrencilerimiz.
Hı hı. E, ikinci dil gerçi artık seçmeli oldu e, ama e, nedir ikinci sorunlu ama dokuz.
Hazırlık sınıflarımızda zorunlu dört saat Almanca dersimiz var.
Hı hı.
E, diğer sınıflarımızda ikişer saat e, Almanca dersi veriyoruz. E, bunun yanı sıra da e, velilerimizin isteği olursa da hafta sonları Almanca kurslarımız olabiliyor.
Peki öğretmen sayısı diyeceğim. Okulda kaç öğretmeniniz var?
altı idarecimiz var, doksan tane öğretmenimiz var.
Yeterli. Branş eksiği yok.
Ya branş eksiğimiz yok.
Peki aynı zamanda şimdi siz dört yıldır A P programını uygulayan e, bir lisesiniz. E, merak ediyorum kaç ders veriyorsunuz? Öğrenci ilgisi nasıldır? Kaç öğrenci aldı A P derslerini?
E, bu yıl biz A P kurslarında kalkülüs, makro, mikro, ekonomi, chemistry, physics, e, C S P, Language and Composition dersleri olmak üzere altı dersten A P kursları düzenledik. E, altmış yedi öğrencimiz katıldı bu yıl. E, gelecek yılda katılan öğrenci sayımıza göre tekrar kursları revize edeceğiz. Ama bu yıl altmış yedi öğrencimiz eğitimlere katıldı kurs.
Yani ilgi görüyor aslında e, bu kurslarda, bu derslerde.
Tamamen öğrencinin ve velinin isteği üzerine oluyor. Onların talebi üzerine yapılıyor bunlar.
Peki başka okuldan geliyor mu öğrenci A P için? Ya da gelebilir mi, kabul ediyor musunuz?
Yani bir talep olduğu zaman e, eğer istedikleri dersler bizim kurslarımızda varsa memnuniyetle kabul edebiliyoruz.
Şimdi e, TOEFL, S A T, I E L T S gibi kurslar da vardı. Bunlar devam ediyor mu?
E, bunlar tamamen az önce dediğim gibi A P kursları gibi eğer öğrencilerimizden bir talep gelirse biz TOEFL, S A T ve I E L T S kursları da açabiliyoruz öğrencilerimize.
Hı hı.
Bunlarla ilgili eğitim de verebiliyoruz.
Şimdi okul aynısı yatılı bir okul. E, bu neyi getiriyor? İstanbul dışından da öğrenciler bu okulu tercih edebiliyorlar. E, yatılık olanaklarını soracağım. Kontenjanınız nedir? E, nasıl bir ortam? Çünkü binalarınız tamamlandı, bitti. E, iki yıl falan sürdü yanılmıyorsam inşaat.
Evet, yaklaşık
Yani öğrenciler evet başka okullardaydı. Ne oldu?
iki yıl süresince iki ayrı okulda eğitim gördük. Yatılılarımız da şu anki inşaat kampüsünün bulunduğu yerde prefabrik yapılarda kaldılar. Şu an inşaatlarımız çok az bir e, rekreasyon alanları ve çevre düzenlemeleri hariç bitti. Bizim e, pansiyon binamızda kırk dört kız, kırk dört erkek, seksen sekiz tane odamız var. E, iki yüz, üç yüz yetmiş dört şu anki kontenjanımız. otuz sekiz metrekarelik e, banyo ve tuvaletinin içinde olduğu odalarda kalıyor öğrencilerimiz. Yaklaşık beş yüz kişinin aynı anda yemek yiyebileceği bir yemekhanemiz var. Pansiyon binamızda ayrıca on tane etüt odamız var. Ve pansiyon binamızın en alt katında yirmiye yakın kulüp odalarımız var. Öğrencilerimiz burada hem gündüz öğrencilerimiz hem yatılı öğrencilerimiz kulüp faaliyetlerini gerçekleştiriyorlar. E, kampüs olarak gerçekten büyük bir kampüsüz.
Peki e, bu yıl yatılı kontenjanınız nedir?
Şu anki yatılı kontenjanımız on altı kız on altı erkek olmak üzere otuz iki kişi.
Peki daha fazla talep olursa ne olur?
Daha fazla talep olduğu zaman zaten ilçe ve ilin komisyonlarına göre öğrencilerimiz ya bizde ya da diğer okullardaki pansiyonlara yerleştiriliyorlar.
Peki toplam kaç öğrenci var? Bunların kaçı yatılı, kaç ilden geliyorlar?
Ee, bin kırk beş öğrencimiz var. üç yüz yetmiş dört tane öğrencimiz yatılı ve Türkiye'nin yaklaşık elli beş ilinden öğrencilerimiz var.
Şimdi yeni bina, yeni pansiyon, kampüs. Hani ben de yürüyüşte geçerken o, o, o civarda yürüyorum. E, görüyorum da e, gerçekten büyük bir e, kampüs oldu. E, güzel bir kampüs oldu. E, peki bu yeni bina sizce okulun yüzdelik dilimlerine yansıyacak mı? Yansır mı?
Ya mutlaka yaklaşık otuz üç bin metrekarelik bir alana sahip okulumuzda eğitim binamız, pansiyon binamız, kültür binamızın yanı sıra halı sahamız yapıldı, basketbol, voleybol alanlarımız var, golf sahamız yapılacak, okçuluk atölyemiz var ve diğer sporlar için de açık alanlarımız mevcut.
Etkili olur mu?
E, takdir edersiniz ki böyle bir yerleşkeden yararlanmak isteyen başarılı öğrencilerimizin tercihlerinde etkili olacağını düşünüyoruz biz.
O zaman e, geçen senenin puanlarına ve yüzdelik dilimlerine bakalım dilerseniz.
Tabii. Geçen sene e, yüzdelik dilimi en son öğrencimiz sıfır nokta altmış sekizde aldık. dört yüz seksen altı nokta on yedi yirmi bir puana e, karşılık geliyordu bu. Şimdi siz en düşük puanla giren öğrencinin hangi test hangi yanlış olduğunu da soracaksınız bana mutlaka.
<laughs> Biliyorsunuz, evet.
Evet. Şimdi iki ana dersten iki yanlış vardı öğrencimizin ve bir ara derste de boşu vardı en son giren öğrencimizin.
Evet. Şimdi nakil döneminde şöyle bir e, bazı velilerde şöyle bir algı e, var. Bu da hani yanlış olduğunu her defasında e, vurgulamaya çalışıyoruz ama nakil dönemlerinde sanki okulların puanları düşecekmiş gibi algılanıyor. E, ne olmuştu sizde?
Bizde birinci ve ikinci yerleştirme zamanında hiçbir değişiklik olmadı. Tabii yer değiştirenler ya da özel okula kayıt olanlar oldu ama taban puanımızda bir değişiklik olmadı bizim. Son aldığımız öğrenci düşünürsek.
Aynı zamanda üniversiteyi soracağım. Ee, özellikle de önce yurt dışından başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Çünkü son yıllarda gençlerin tercihi yüksek öğretim için yurt dışı olmaya başladı. Ee, sizde nasıl durum? Yani yurt dışına talep var mı? Giden öğrenci var mı? Kaç öğrenci?
Geçen sene öğrencilerimizin yüzde onu, yaklaşık yirmi öğrencimiz e, yurt dışındaki okullara kabul aldı. Bu sene e, bu oran yüzde sekiz olarak gerçekleşti. Yaklaşık bir on sekiz öğrencimiz yurt dışı okullara kabul aldılar ama onlar da şu an Y K S sınav sonuçlarına göre Türkiye'de mi eğitim hayatlarına devam edecekler, yurt dışındaki kurumlarda mı devam edecekler, bunun kararlarını verecekler.
Peki bu giden öğrenciler hangi ülkelere gittiler ya da ve hangi bölümleri okumaya gidiyorlar?
Yani bir yıl önce giden öğrencilerimiz yaklaşık sekiz dokuz ayrı ülke, içinde Hollanda, İtalya, Japonya, Amerika ve İngiltere vardı. Genellikle öğrencilerimizin tercih ettikleri üniversiteler mühendislik üzerine oluyor. E, psikoloji okumak isteyen giden öğrencilerimiz de var. Hukuk için, hukuk okumak için giden öğrencilerimiz de oluyor. E, bu sene dediğim gibi Y K S tercihinden sonra bunlar daha da şekillenecek.
Ee, o zaman Y K S dedik. E, Y K S kursu var mı okulda?
Şimdi biz Y K S için Milli Eğitim Bakanlığı'nın D Y K kurslarımızı on birinci ve on ikinci sınıf için açıyoruz. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere okulumuz öğretmenleriyle başarılı bir şekilde her sene istekli öğrencilerimizle bu kurslara devam ediyoruz. Sonuçlarını da gayet başarılı bir şekilde alıyoruz. Bu sene de gayet olumlu sonuçlar bekliyoruz.
Türk peki e, Türkiye'de kalan öğrenciler, yani büyük bir çoğunluğu zaten yüzde seksen oranında Türkiye'de kalıyor, seksen seksen iki oranında. E, bu öğrenci e, Türkiye'deki üniversitelere yerleşme oranları nedir ve e, bu öğrenciler de e, Türkiye'de kaldıklarında hangi bölümleri okumayı tercih ediyorlar?
Şimdi bizim öğrencilerimizin dediğiniz gibi yüzde sekizlik bir kısmı yurt dışını bu sene tercih etti. Geri kalan yüzde doksan ikisi büyük bir ihtimalle iyi üniversitelere yerleşecekler. Ve öğrencilerimizin sayısal alanda tercih yapan öğrencilerimiz mühendislik ve tıp fakültelerini tercih ediyorlar. Eşit ağırlık alanında tercih yapan öğrencilerimiz psikoloji ve hukuk bölümlerini tercih ediyorlar. Ee, Türkiye'deki belli başlı üniversitelerin hepsine, iyi üniversitelere bütün öğrencilerimiz yerleşiyor. Bu da bizleri mutlu ediyor.
E, Evet, e, bir baktım. Peki okuldaki ortam nasıldır? Yani sosyal ortam, etkinlikler, kulüpler, yani e, güzel vakit geçirir mi? Aynı zamanda hem akademik başarı, evet, e, ama aynı zamanda da yatılı okuyor bu öğrenciler.
Evet, yani akademik başarımızın evet evet. Akademik başarımızın yanı sıra e, sportif, kültürel anlamda da çok faal bir okuluz. Bizim elli yedi tane aktif çalışan kulübümüz var. Ve bu kulüplerdeki öğrencilerimiz yıl boyunca bütün etkinliklere katılıyorlar. Ve burada kendini geliştirme, kendilerini tanıma fırsatı buluyorlar. Biz de okul idaresi olarak, öğretmenlerimiz olarak öğrencilerimize bu bütün çalışmalarında destek vermeye çalışıyoruz. Onların bu çalışmalarda daha aktif rol almaları için her türlü ortamı hazırlıyoruz onlara.
Yani sonuçta e, sosyal ortamda son derece etkin diyorsunuz.
Evet evet. Kadıköy Anadolu Lisesi sosyal ortamda çok etkin bir okul.
Valla çok hızlı bir röportaj yaptık sizinle <laughs> diye düşünüyorum. Hızla tamamladık. Var mı eklemek istediğiniz?
Bilmiyorum, net, net cevaplar vermek istedim fazla.
Bir, e, evet, evet. Ş- aa, pardon, şey soru, şunu soracağım. E, bir servis var mı diye sorulur. E, var mı servis?
Evet evet, servislerimiz var. Yani velilerimizin talepleri doğrultusunda servislerimiz oluyor.
E, bir de çok merkezi bir yerdesiniz zaten.
Evet evet.
Yani Marmaray'la, metro ile ulaş.
Deniz ulaşımında, evet, metro Marmara hepsi yakın, yaklaşık on iki dakikalık yürüme mesafesinde bu bütün ulaşım imkanları. Öğrencilerimiz genellikle bunları tercih ediyorlar.
E, bir de e, tanıtım, okul tanıtımı belli mi ne gün olacak?
Şimdi biz dün itibariyle başladık okul tanıtım günlerini. Bugün ikincisini yaptık. Bu hafta Perşembe ve Cuma günü saat on birde okulumuzun kültür merkezinde tanıtımlarımız var. Velilerimizi buraya bekliyoruz. Haftaya da bir, üç ve beş Temmuz'da saat on birde yine okulumuzun kültür merkezinde tanıtım günlerimiz devam edecek.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Yani e, yatı, yatılı e, öğrenciler ve sözünü ettiğimiz çocuklar on üç yaşında. Hadi on dört olacaklar diyelim. Yani küçükler de e, dolayısıyla aileler de e, kaygılanıyorlar. Yani çocuğumu yatılı yollayacağım. Acaba ortam nasıl olacak? Acaba zorbalıkla, herhangi bir zorbalıkla e, karşılaşır mı? Üst sınıflar e, daha alt sınıflara e, kötü davranır mı? Ya da onları işte kısaca zorbalık olur mu diye. Bunları ne, ne yapıyorsunuz? Nasıl önleniyor? E, nasıl kontrol ediyorsunuz?
Kadıköy Anadolu Lisesi'nde ben hiçbir öğrencinin alt dönemdeki öğrencilerine zorbalık yapacağını inanmıyorum. Yani üç senedir bu okulda müdür yardımcılığı ve müdür baş yardımcılığı yapıyorum. Ee, öğrencilerimizin arasında tabii ufak tefek sorunlar oluyor ama büyük sınıflar küçük sınıflara kardeşliklerini, abiliklerini, ablalıklarını hiçbir zaman esirgemiyorlar. Herhangi bir olumsuzluklar olduğu zaman zaten rehberlik servisimiz, okul idarelerin, okul idarecilerimiz ve öğretmenlerimiz bu konuda her türlü çalışmayı yapıyorlar öğrencilerimize ve velilerimize. Yıl içinde seminerlerimiz oluyor bununla ilgili ve bütün bilgilendirmeleri öğrencilerimize net bir şekilde yapıyoruz. Öğrencilerimiz de konulan kurallara gayet de düzgün bir şekilde uymaya çalışıyorlar.
Peki e, sağlık sorunu olduğunda yatılı öğrenciler için
Şimdi okulumuzda hemşiremiz bulunuyor gündüzleri. Geceleri de belletmen öğretmenlerimiz tarafından eğer bir olumsuz bir durum olduğu zaman İstanbul velileri bilgilendiriliyor. Gerekli görüldüğü halde ambulans çağrılıyor ya da belletmen öğretmenlerimizin eşliğinde hastanelere, sağlık kuruluşlarına öğrencilerimizi götürüyoruz. Ama İstanbul velilerine de haber veriyoruz ki velilerimiz gelip öğrencilerine refakat etsinler.
gelmek isteyenler, evet.
Evet.
Şimdi İstanbul velileri dediniz, doğru mu?
Evet, evet doğru.
E, yani e, kentin uzak bölgelerinden de yatılı öğrenci gelebiliyor mu?
Hayır, İstanbul, o konuyu şöyle açayım. Bizim İstanbul dışından almış olduğumuz öğrencilerimizin biz birer tane de İstanbul içinde onlara velilik yapabilecek kişileri istiyoruz ki herhangi bir olumsuz durumlarda kendilerine ulaşalım, yardımlarını isteyelim diye.
Ha. Peki, Peki e, e, İstanbul dışından, e, İstanbul'un uzak ilçelerinden yatılı olarak başvurabilirler mi?
Ee, İstanbul içinden öğrenci almıyoruz şu an. Bütün kontenjanımızı İstanbul dışındaki öğrencilerimize ayırıyoruz.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
Buradan bütün velilerimize ve öğrencilerimize Cuma günü açıklanacak L G S sonuçlarının hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkürler. Evet, hepsinin yolu açık olsun e, öğrencilerin diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Evet, konuğumuz Kadıköy Anadolu Lisesi Müdür Başyardımcısı e, Murat Esen'di. E, bu akşam bir yayınımız daha var. Saat yirmi birde e, Özel Alman Lisesi Türk Müdür Başyardımcısı e, Melek Yıldırım bizlerle birlikte olacak. Bekleriz. Hoşçakalın şimdilik.